Bu hoş geldiniz ilk önce. Çok merak ediyorsunuz değil mi bu yumurtalardan ne çıkıyor diye. Tabii ki de civciv çıkıyor. 21. gün bugün. Hemen size gösteriyorum oyalanmadan. Çünkü çok heyecanlısınız. Sizi 5 dakika beklettim.
Aha. Aha gidiyor aha.
Gördünüz mü? Ele alma yok, sadece sevin. Böyle yumuşak yere sevin böyle.
Ha sev. Dur.
Çok güzel değil mi? Sevin bakalım.
Ha sen de bak.
Evet çocuklar.
Ha. Balık değil aha aha civciv bak.
Böyle güzel yere sevin, tamam mı? Hadi sevin bakayım sen de.
Tamam. Sen de sev.
Hadi bakayım. En babacı buymuş zaten.
Tamam.
Seni hep çağırdı bu.
<laughs> Tamam mı?
Aşağıdan. Hadi bakalım sevin.
Tamam.
Hoşunuza gitti mi? Güzel mi çocuklar?
Tamam mı? Hadi gel şimdi çorba içelim.
Tamam, şimdi diğerine bakacağız çocuklar.
Cemre. Cemre. Bak da gel Cemre.
Evet çocuklar. Evet, burada da çıkanlar var. Tamam mı? Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Çocuklar şimdi ben size buradan çıkamayan var mı bakalım. Bakın görüyor musunuz? Bak gagası var burada. Görüyor musunuz? İçinde bakın yeni çıkacak. İsterseniz yardım edelim mi buna? Yardım edelim mi buna?
Çıkıyor, evet.
Evet bakın. Gördünüz mü nasıl?
Bak yumurtadan çıkıyor.
Gördün mü bak.
Kafana fırlayacak.
Bakın. Şimdi çıkartalım mı içinden kendisini? Tamam, bakıyoruz şimdi çıkıyor mu? Evet. Yardımcı oluyoruz kendisine. Bu artık çıkma zamanı gelmiş.
Ay acıyacak.
Tamam mı? Yok acımaz, merak etmeyin. Acı olmaz. Evet, tamam mı? Şimdi burada kuruyacak bu. Ondan sonra diğerleri gibi olacak. Tamam mı çocuklar? Bakın bu ne? Görüyor musunuz? Her şeyi siyah bunun. Değil mi? Hadi bakalım. Şimdi uykuları gelmiş. Şimdi yatıralım bunları. Tamam mı çocuklar? Bir dahakine gene gelir bakarsınız. Hadi görüşürüz çocuklar.
Geç buraya.